Kırsal Kalkınma Yatırımlarının Desteklenmesi programında yeni dönem başladı. Ve bu kez gerçekten bilmeniz gereken çok şey var. Başvuru yapmadan önce bu videoyu mutlaka izleyin. Önce şunu net söyleyelim. Kırsal Kalkınma Yatırımlarının Desteklenmesi programında artık herkese dağıtılan bir destek değil. Sırf hibe var diye girilecek bir program da değil. Bu dönem, doğru yatırımcıyı seçen ve yanlış projeleri eleyen bir sistem var karşımızda. Hibe oranı yükseldi. Eskiden sabit yüzde elli idi. Yeni dönemde yüzde elli ile yüzde yetmiş arasında. Ama önemli bir uyarı, herkes yüzde yetmiş almaz. Hibe oranını, yatırımın kendisi ve başvuru sahibinin profili belirler. Kadınlar ve gençler için bütçenin en az yüzde yirmisi ayrıldı. Bu önemli bir avantaj. Ama yanlış anlaşılmasın, bu bir garanti değil. Sadece öncelikli değerlendirme demek. Yeni dönemde kimler öne alınıyor? Kadın girişimciler, genç girişimciler ve kooperatifler ile üretici örgütleri. Ancak şunu unutmayın, teknik olarak zayıf bir dosya, öncelikli grupta olsa bile elenir. Bu dönemin en sessiz ama en büyük değişikliği şu, hibe tutarı artık katma değer vergisi dahil hesaplanıyor. Bu ne anlama geliyor? Yatırımcının cebinden çıkan para azalıyor. Özellikle makine yatırımları çok daha avantajlı hale geliyor. Desteklenen yatırımlara baktığımızda, salça, sos, turşu, reçel tesisleri, kurutma ve dondurma, soğuk hava deposu, süt işleme, et işleme ve paketleme, su ürünleri işleme, arı ürünleri, seralar, büyükbaş ve küçükbaş tesisleri, kanatlı hayvan yetiştiriciliği, mantarcılık, su ürünleri yetiştiriciliği, tarıma entegre güneş enerjisi, biyogaz, enerji verimliliği yatırımları. Ancak bu dönem sadece klasik yatırımlar dönemi değil. Programın yönü net şekilde değişti. Akıllı tarım, dijital sistemler, yapay zeka destekli üretim ve robotik otomasyon artık merkezde. Kopya projeler bu dönemde ciddi şekilde zorlanacak. Kimler bu dönemde dikkat etmeli? Sırf hibe varmış diye girenler, destek almak için şişirilmiş projeler hazırlayanlar ve teknik altyapısı zayıf dosyalar. Özetle şunu söyleyelim, Kırsal Kalkınma Yatırımlarının Desteklenmesi programı artık bir şans işi değil. Doğru yatırımcıyı ayıklayan bir sistem. Bu videoyu kaydedin. Yatırım yapacak birine mutlaka gönderin. Tarımsal Kırsal Hibe sayfalarına bütün sosyal ağlardan ulaşabilirsiniz.